Vedat Ali Karasu Sosyal Bilimler Lisesi Okul Müdürü olarak beş yıldır kurumumuzda hizmetlerimizi yürütmekteyiz. Sevgili öğrenciler, Iğdır Mehmet Murat İşler Sosyal Bilimler Lisesi iki bin on dört yılında ilimize hizmet vermeye başlayan bir lisemizdir. iki bin on dört yılından itibaren okulumuzda beş sezon mezun öğrencimiz üniversiteye yerleşmiştir. beş sezondaki öğrencilerimizin üniversiteye yerleştirme oranları ilimiz adına oldukça sevindirici bir düzeydedir. Geçen yıl ulaştığımız nokta yüz öğrencimizden yetmiş beşinin hayallerine kavuşması olarak görülmüştür. Bu bağlamda okulumuzda görev yapan Tüm öğretmenlerimizi, rehberlik servisimizi, tüm personelimizi canı gönülden kutluyoruz. Sosyal Bilimler Lisemiz olarak şu an itibariyle eşit ağırlık, sözel, yabancı dil alanlarında eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmekteyiz. Bu yıl iki bin yirmi üç yılında Eylül ayında yapılan mevzuat değişikliğiyle iki bin yirmi dört yılından itibaren okulumuzda sayısal bölümde de öğrencilerimize hizmet verilmeye başlanacaktır. Bu bağlamda okulumuzdaki öğrencilerimizin başarı grafiği yüksektir. Yine nasip olursa sayısal bölümdeki öğrencilerimizin kurumumuzda eğitim öğretme başlamalarıyla birlikte sayısal bölümde de oldukça yüksek başarılara imza atacağımıza inanıyoruz. Sevgili öğrenciler, kurumumuzda kız öğrencilerimize hizmet veren iki yüz on kapasiteli kız yurdumuz, açık alan spor tesisleri, kapalı alan spor tesisleri, yine kurumumuzun içerisinde tarih, coğrafya, edebiyat, müzik, yabancı dil, bilgisayar, resim, ya, bilişim teknolojileri alanında eklentilerimiz hizmet vermektedir. Sizleri de iki bin yirmi dört yılında okulumuza bekliyoruz. İnanıyoruz ki siz de hayallerinize kavuşacaksınız. Teşekkür ederiz.